Merhaba, ben Ezgi. Bu videoda size nasıl C V hazırlayabileceğinizi söyleyeceğim. Daha doğrusu hazırlayabileceğiniz bir site önereceğim. Bu hafta içinde ben de C V hazırlamaya başladım. Daha doğrusu hazırdı ama daha iyi bir formata sokmak istedim. Daha böyle havalı dursun istiyorum çünkü. Güzel site arıyordum uzun süredir. Geçen sene C V hazırlama sürecinde de yine aramıştım fakat ücretsiz olan ve güzel olan bir site bulamamıştım. Bu sefer bir yer buldum. Kardeşim önerdi aslında bana da. İsmi Europass. Europass sitesinde giriyorsunuz, kaydoluyorsunuz. Telefonunuza uygulama indirmeniz gerekiyor bir tane. Sonrasında Q R kod ile okutup telefondan siteye giriş yapabiliyorsunuz. Başta karmaşık gibi geliyor ama aslında çok zor değilmiş. Sonrasında teker teker bilgilerinizi girip, ilk, ilk başta profil bilgilerinizi girip, sonrasında işte eğitim bilgileriniz zaten sırayla karşınıza çıkıyor. Dolduruyorsunuz ve sonunda size bir taslak oluşturuyor. C V taslağı. Dört tane seçenek var. O dört seçenekten farklı taslaklara bakıp hangisini daha çok seviyorsanız onu C V olarak, P D F olarak indirebiliyorsunuz ya da profile kaydedebiliyorsunuz. Bence taslaklar öyle çok estetik değil. <laughs> Daha güzel olabilir ama ücretsiz olması ve böyle bir format halinde olması dolayısıyla benim bayağı hoşuma gitti. Videonun altına sitenin linkini bırakırım. Oradan gidip kendi C V'nizi oluşturmaya başlayabilirsiniz. Bu arada ilk başta size üç tane falan başlık veriyor. İşte eğitim bilgileri, internet yetenekleri, işte Microsoft kullanabilme falan gibi. Bunun dışında sonrasında siz ekleyebiliyorsunuz. Ben bunu sonradan fark ettim. O yüzden burada söylemek istiyorum. Eklemek istediğiniz bir, e, sıra varsa onu ekleyebiliyorsunuz. Eklemek istediğiniz bir başlık varsa, hobiler başlığı eklemek istiyorsanız orada artı işareti var.
Mesela.
Ona tıklayarak hobiler ekleyebiliyorsunuz. Ya da mesela sertifika başlığı açıp sertifikalarınızın isimlerini falan ekleyebiliyorsunuz. Bunun gibi yani bayağı güzel bir site. Denemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.